Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Uçak bileti aklıma de şey Evet, evet.
Bugün sizlerle süper modlu survival'a başlayacağız.
De.
Ne artık ne halt edeceğimizi şaşırıyoruz.
Ee, ben e, sizden önce yani <clears throat> video başlatmadan önce başlamıştım.
Hata yapmayalım diye. Herkes uzun uzun incelemeye keşke.
Ee, bakın yeni bir mod geldi. Too many items.
Buna rağmen yine böyle gözden kaçan bir şey oluyor ya, ben deli çıkıyorum.
Too many items modu var. Arkadaşlar azıcık kısalım.
Neyse halletsin. Hepsi iki bileti var Ferhat'ın.
Too many items moduyla karşınızdayım. Ben Too many items moduyla oynayacağım bu sefer.
Onları ben hafta sonu şu dosyaların hiçbirini götürmeyeceğim. Sadece onu götüreceğim.
N P M'leri kullanmayacağım.
Ben bayağı buldum yani.
Yeni skinim güzel.
Sadece bunları incelemek çok kolay oluyor.
Evet, bunlar
Ee, hemen e, evi yapmayacağım.
Ama heyeti aklı selim bir vaziyette benim incelemem bulmam lazım.
Ee, bugün gelişeceğiz.
Çok insan yok ya. Şeyler çok kötü oluyor.
Ee,
Ee, konferansa gelenler.
süper modlu dediğim arkadaşlar.
Onlar çok korkunç.
Ee, bunda bir şey yapmayı göremiyorsunuz. Direkt alıyorsunuz arkadaşlar.
bir de orada çok tanışma ortamı da olmuyor.
Evet, burada hani daha kısıtlı gruplar oluyor.
Ee, şuradan arkadaşlar.
Hani işte yirmi kişi gitmiş oluyor, otuz kişi gitmiş oluyor.
Difficulty açık. Ee, işte yemek mi vardı?
Uçağını, konaklamasını yapıyorsun. Tamam.
Evet, tabii ki yemek vardı.
Yani burada ya bu kadar büyük bir
Şuradan şunları vuralım. Şunu vuralım. Öl.
Laf öldüler, laftan. Sen o görüşme görüşme bozulmuş mu ne olmuş?
Evet, öldü arkadaşlar.
Görüşme dediğine bakma.
Evet, şöyle gidelim şimdi.
Adamların dili damağı kurudu konuşmaktan.
Ve güzel video olacak.
O kadar kısa değil. Onu üç defa adamla görüştüler.
Too many items arkadaşlar. Çoğu şeyi oradan alacağım.
Bakma sen. Akşam partiye <laughs> akşam
Vallahi onların hepsini yerler.
Oradan alacağım çoğu şeyi arkadaşlar.
partiye gelemeyenler oldu yorgunluktan.
Too many items bundan.
Şeyler falan hiçbir partiye gelemediler.
Ee, şimdi
Keşke her seferinde yapsalar.
Ayşe Şule Bilgiç.
e, ilk ben evi
Hmm.
Onların ekibi hiç gelemedi.
yapacağım.
Ay niye gelmiyorsunuz akşam partiye bekliyoruz, ölüyoruz yorgunluktan.
Yapmayacağım dedim. <laughs> Yanlışlıkla dedim. İlk ben evi yapacağım arkadaşlar.
Kendilerini otele dar atıyorlarmış.
Ee, de belki yapmam, bilmiyorum.
Herkes uyuyormuş.
Fark etmez.
Çünkü ertesi sabah tekrar başlıyor. Yedi buçuk sekizde herkes orada yine.
Şimdi güzel bir yer bulalım. Ee, evi yapmak için.
Öldüler, öldüler.
İnşallah devam ederler ya. Çünkü film sektöründe başka
Evet, evet. Çok önemli.
Biraz aç kalalım.
Çok.
Şimdi
Çok önemli. Geldik uçağa. Evet.
şuradan vay maden.
Şimdi.
bu e, Banu'yla farklı
Evet. Çok güzel. Ben yemek yiyeceğim valla.
Evet.
paket.
Evet.
Ödeme toplu yapılmış.
kırk altı bin yüz elli mi ödenmiş?
Şuradan
Ş- bu ne? Bu böyle böyle. Ne devam ediyor böyle?
Hayır, şeyler.
ee, evet şuradan çekmeye başlayalım.
Hmm, farklı bilet ödemeyle beraber yapılmış.
Şuradan yapalım. Evet.
Bakayım ona.
Evet, ev iyi oldu. Şuradan yapalım. Bir tane daha koyalım. Evet arkadaşlar, şuradan da uzatalım.
Sen kaç lira diyor? yedi bin sekiz yüz on sekiz olarak hesaplamıştır diyor.
Ee,
elli kişilik uçak bileti.
şöyle
Şimdi elli kişi de, de- demeyelim ona. Peki buradan şunu da ekleyeyim ben yanına.
Evet, yaptık evi.
İki tamam o zaman.
Şunu söylüyor şimdi.
Hemen şuradan girişi de yapalım.
Banu'nunki kaç lira onu söyle bana. Buradan toplarız. Çünkü paralarını söyleye söyleye gidelim.
iki bin dört yüz yirmi
iki bin dört yüz yirmi.
Şunu kıralım arkadaşlar.
Tayfun'un iki bin dört yüz yirmi iki.
Ee,
Tamam.
ben hemen geleceğim arkadaşlar. Bir şey yapacağım.
Biletleri görelim.
Hemen geliyorum.
iki bin dört yüz elli.
Ee, geldim arkadaşlar geri.
iki bin dört yüz yirmi üç.
Ee, evi yaptım.
Ne bu? Ha şu. Şu.
Evi yaptım.
Ne bileyim ben ya.
Şimdi üstü kapatacağım.
<laughs> Salak hepsi. Devam edelim. iki bin dört yüz yirmi üç başka bir şey eklememiş mi?
Ee, şimdi üzümün üstünü kapatayım dedim arkadaşlar.
Çok ilginç. Ama bak teksti de var yavrum.
Şuraya kapatacağım. Birazcık onları kapatacağım arkadaşlar.
iki bin dört yüz yirmi üç değil.
Çünkü ortasını daha sonra kapatacağım.
Ne yaptım?
Şimdi şurasını da alalım.
sekiz mi?
Ama değil ya.
E şunu da alacağım.
Ama bu ki.
Evet. Şimdi şuradan bere ihtiyacım var. Yatağa.
Kanun.
Nerede?
iki bin dört yüz yirmi üç artı iki bin sekiz yüz altmış nokta doksan sekiz mi yani acaba?
Nerede? Nerede? Heh, burada.
Şöyle yapalım hemen.
iki bin sekiz yüz
bin dokuz yüz yirmi dört nokta kırk iki bölü üç.
Evet arkadaşlar.
ama bölü üç değil.
Ama farklı.
iki bin sekiz yüz
Yatağımızı buraya koyalım ve yatalım arkadaşlar.
Şunun yüzde kaçı ona bakalım. bin dokuz yüz
Ve yattım. Hemen tekrardan geliyorum arkadaşlar. Ee, geldim arkadaşlar. Şu anda bunları koydum arkadaşlar.
Neymiş?
Şimdi evi yaptım.
beşi gibi bir tek oluyor.
Bence asıl para ne biliyor musun?
Ee, şimdi e, şuradan
Öbür şeylere bir bakalım. Hepsini böyle mi kesmiş bu ya?
ee, şunu kazacağım. İkinci bölümü çünkü daha değişik şeyler yapacağım.
Hepsini böyle mi kesmiş?
Şu an tek nokta
Ee,
Ya onlara tax diyorlar da aslında o tax değil tabii.
evet hemen tavuğun su bir içini
Bilet ücretine dahil bir şey o. iki bin sekiz yüz altmış nokta doksan sekiz çarpı iki yapsak beş bin yedi yüz yirmi bir nokta doksan altı.
şuradan kazacağım.
Bence para şu total ya.
Ee, neden derseniz arkadaşlar tarla yapacağım kendime.
Peki onların toplamı
Ee, güzel video olacak.
Hı? altı bin yüz yirmi sekiz altı bin yedi yüz yirmi bir var.
Bakın daha çok mod tanıtacağım arkadaşlar.
Allah Allah.
Onu yapalım.
iki bin dört yüz, şu öbür faturalara, öbür şeylere bir bakalım.
Evet.
Onu nasıl kesmiş?
Seni öldüreceğim tavuk. Gel buraya.
Bunu mesela Emir nasıl kesmiş? Zahit, İbrahim, Emine.
Evet.
Servis kesmiş. bin üç yüz otuz yedi kesmiş.
Şimdi
bin üç yüz, bin üç yüz otuz yedi nokta yirmi sekiz çarpı üç.
şuradan arkadaşlar. Ee,
O değil ya, o tax'i.
İlk bölümden diyorum. Bir maden ineyim.
Ben onun için açıklama istedim. Ben de anlamadım bunu.
beş yüz on altı çarpı üç bin beş yüz kırk sekiz.
Şuradan ilk bölümden maden.
Peki bunların hepsininki aynı. bin üç yüz otuz yedi nokta yirmi sekiz bölü üç yapabiliriz bunu.
Şuradan. Hemen yanlış oldu.
bin üç yüz otuz yedi nokta yirmi sekiz bölü üç.
Şöyle.
dört yüz kırk beş.
Evet, çok güzel.
dört yüz kırk beş lira mı bunun tax'i?
Ya şuradan kazmayalım.
Bunun parası nerede yazıyor?
Şuradan.
Yazmıyor mu?
Bu Banu.
Lan.
Şimdi
Ha. Yok, bu Banu'nunki değil ya.
Şuradan kazacağız.
Bu Kemal Çetin'in.
Şuradan madene ineceğim.
Bunun parası yazmıyor.
Kemal Çetin diyor ya.
E, iniyorum zaten şu anda madene.
Parası yazmıyor bunun. Hmm, parayı yazmamış. Peki. üç bin yirmi üç nokta yirmi sekiz ödeyeceğim demiş. Hadi bunlarda bir şey yok. Bunlar şey tamam da. Çünkü bunların tamamını ödeyeceğiz biz.
Şuradan kazalım.
Sen onun tax dediğine bakma. Onlar ücret oluyor. Bu tax'leri biz hep ödedik bu vakte kadar.
Hmm.
Yani daha doğrusu onu tax diye düşündük ama o ücrete dahildir.
Şunları alalım. Şimdi yedi oldu.
Ee, sonucuna ulaşıldı ve onlar hep ödendi.
Şuradan birazcık daha kazalım.
O tax deniyor ama bilet ücretine dahil olduğu sonucuna ulaşıldı. Bundan tax almamış.
Tamam, yeter o kadar.
Neden acaba?
Şimdi yukarı bir çıkalım. Şuradan.
Bunlar dönüşsüz.
Şuraya merdiven yapacağım. Sinirim bozuldu.
dört sekiz. Ne demiş açıklamada?
Şunu koyalım.
Aynı şey.
Ee,
Hmm. Ama bölü üç olması makul yani.
şuradan bir kılıç yapalım.
Çünkü üç kişi var. Bilet fiyatları aynı.
Hmm.
Bölü üç olacak mecburen.
Ben bu neyin vergisi daha yüksek olacak oldu?
Şunu yapalım.
Hmm.
Şimdi şuradan tekrar bir madene ineceğim arkadaşlar.
Onlar çünkü bilet ücretine dahildir. Biz bunu Türk Hava Yolları ile bir yazıştık.
Bitti, bir kılıç yapabildik. İşte bir tane şu üretelim.
Her ne kadar o tax olsa da o bilet ücretine dahildir diye şuraya ben not alayım da onu Sümeyra'ya bir soralım.
Stick. Tamam. Şuradan gidelim.
Ben de e-maillerimizde vardır. Sonuç itibariyle bundan şunu ödeyeceğiz o zaman.
Şuradan gelelim. Ee, evet arkadaşlar.
iki bin dört yüz kırk üç
Süper modlu survival.
Banu mu?
Banu ne kadarını ödeyecek?
Yes.
Olmazsa iki bin dört yüz kırk üçü mü ödesek sadece?
E, normal modlu survival'dan daha güzel.
Yani çünkü o şeyi ayırt edemiyoruz.
Too many items modu var. Onda yoktu.
Gerçi burada şey yazıyor, iki bin sekiz yüz altmış yazıyor.
Ama bunda var.
Bence onu ödemek lazım.
Bence de iki bin sekiz yüz altmış çarpı
Bunda var. Bir kürek yapalım. Bir tane bir kazma vuralım. Bir tane bir balta yapalım.
iki. Yok, iki bin sekiz yüz altmış nokta doksan sekiz çarpı iki.
Ee,
beş bin yedi yüz yirmi bir nokta doksan altı.
şunu madenlerime koyarım. <laughs> En az.
Buradan şu kadar ödeyeceğiz şu faturada.
Şu chestlerimi de maden.
Altı bin üç yüz sekiz değil.
Değil. beş bin yedi yüz yirmi bir nokta doksan altı T L ödenecek.
Hmm, şunu öyle koyalım. Şunu koy. Şu eşyaları buraya at. Şimdi şuraya madenlerimi koyuyorum. Ee, şuradan şey yapalım.
Evet.
Bir kazalım buradan.
Bu hangisiydi? Tayfun mu?
Şu tarafı temizleyelim çünkü daha çok şey yapacağım.
Osman. Bu Banu.
İş.
E, Y. Bir, iki bin sekiz yüz altmış nokta doksan sekiz.
Evet. Bir tane çıkıyor.
Kare kare. Bu ne?
Üç tane çıktı.
Ha, bunlar S G K listeleri mi?
Şimdi şuradan koyalım üç tane daha.
Hepsinin var mı?
Hmm.
Dur buna en son bakalım.
Şimdi arkadaşlar şuraya
Ay ne kadar karışık olmuş bu ya böyle.
kazalım.
Bunların sıkıntıları var herhalde.
Kazalım kazalım. Lan ne oluyor ya?
Gidiş dönüş uçakta yer almayan, kendi imkanlarıyla bilet alanlar.
Şunu koyalım şu tarafa.
Muhabbet Muhammed Musab Gündüz, Gökhan Aşık, Muhammed Ömer Gündüz, Melis Konca. Gidiş uçağında yer almayanlar.
E, video dışı sadece madene gireceğim. Hiçbir şey yapmayacağım.
Dönüş uçağında yer almayanlar. Süper.
E, video dışı arkadaşlar.
Teker teker, e, şeyleri buraya yazalım.
Bunda e, bir önceki mod survival'da hep yapıyordum.
Başka türlü çıkamayız işin içinden.
Video dışı hiç şey yapmamıştım pek.
Mitoza iki bin dört yüz kırk üç demeyelim mi?
E, şurada kazalım. Evet.
iki bin sekiz yüz neydi?
Güzel oluyor.
Nokta doksan sekiz.
E,
Tamam. Teker teker üzerine yazalım. Şu liste bir şöyle bir kalsın. Buradan da kontrol ederiz. Hı. Devam edelim. Kemal Çiftçi. Yazacağım üzerlerine bunların. Kemal Çiftçi'nin parası ne kadar? beş yüz on altı artı,
Buna mı bakalım, faturasına mı bakalım?
ikisine de bakalım. beş yüz on altı artı, şimdi yüz otuz sekiz bölü yüz otuz sekiz bölü üç kırk altı artı beş
bu tarafa da neden kazdım dersiniz arkadaşlar. Çok değişik şeyler yapacağım. O tarafa da bu kapı girişini alalım.
Olmam lazım.
Yani şuradan gidiyoruz. Evet.
sıra değil mi?
Şimdi şuradan.
Kemal Çiftçi faturası da var.
Şimdi koyalım.
Yok yavrum, Kemal Çiftçi burada.
Yani toprak biriktireceğim.
Ha, değil mi? Ha, pardon.
Yani topraktan çok değişik şeyler yapacağız.
O zaman oradan gidelim.
Önce faturaya bakalım.
Bilmiyorum, yani biriktiresim geliyor.
Faturaya bakalım. Ha ha. Söyle bana faturayı.
Ee, neyse arkadaşlar. Yemek var mı lan?
E, faturayı şurada tut.
Acıkmaya başladım ha.
Buradan şeylerini buluruz.
Aa, yemek toplayalım.
Biletlerini.
Tamam, Kemal Çiftçi faturasını versin bunun.
Ee,
Peki.
şuradan direkt difficulty kapat.
Kemal Çiftçi faturası var.
En iyisi.
Ama şöyle hesap edeceksin.
Var.
Hemen dolsun.
beş yüz on altı.
Şöyle difficulty'yi geri aç.
yüz otuz sekiz bölü üç vardı.
Evet, en iyi dolma şekli arkadaşlar.
kırk altı. yüz seksen dört.
Ee, neyse.
yüz seksen dört bölü üç.
Tek mi yazalım diyorsunuz önce?
Ya tek tek yazalım mı sanıyorum ama veya şey şey mi yazsak ki
Bir dahaki videomuzda arkadaşlar e, görüşmek üzere.
Ama şey
grup grup yazalım.
E, şimdilik hoşça kalın.
yok.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
İşte onun için teker teker yazalım diyor.
Bay bay.